Evet sayın seyirciler, iki takımın yıldızı da karşımızda Feyyaz ve Tunahan bugün nefis bir maç çıkardılar. 5-5'lik beraberlikle bitti. Maç hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Öncelikle maç gayet keyifliydi. Hani iki takım arasında da belli başlı sürtüşmeler oldu. Ama maçı güzel tamamladık. Hakemden yana biz şanssız olduğumuzu düşünüyoruz. Karşı takım da öyle düşünüyor. Hani konuştum, aramızda konuştuk. Ama maçı izleyince herkes net görecek. Hani bizim bariz birkaç pozisyonumuz yendi. İki takıma da gelecek maçlarda başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
Ben de arkadaşlar aynı fikirdeyim. İki denk takımın ve karşılıklı geri dönüşlerin olduğu bir maçtı. Hakemden yana evet biz de biraz sıkıntı yaşadık. Yani müdahaleler oldu, pozisyonlar oldu. Yani iyi niyetli olduğunu düşünüyorum ama yani maçın hakkının ben beraberlik olduğunu düşünüyorum şahsen. Güzel maç oldu. Kardeşim tekrardan ayağınıza sağlık.
Evet, tebrik ediyorum.
Ben de tebrik ediyorum. Eyvallah.
Teşekkürler. İyi akşamlar.
Bu arada takımıma da ayrıca çok tebrik ediyorum. Gerçekten çok iyi mücadele ettiler. Gerçekten beklentinin gayet üstünde mücadele sergiliyorlar. Gurur duyuyorum yani takımımla.
Teşekkürler kaptanım.
Bilhassa ben de kendi takımımla, rakip takımla gurur duyuyorum. Güzel maç oldu.
Sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Eyvallah, memnun oldum. Senin ayağına.